Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videomu sonuna kadar izlerseniz hafta sonuna özel fırsatları da görmüş olacaksınız. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa hafta sonunda bu indirimli ürünleri alabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Mis markasının 1,5 kilogramlık tam yağlı homojenize yoğurdundan başlayalım. Şöyle 1,5 litrelik yoğurtlar fiyatları indirime girmiş ve 44 lira 50 kuruştan 41 lira 50 kuruşa inmiş. İçim markasının yoğurdunda da indirim var. Şöyle 750 gramlık organik yoğurdun fiyatı 44 lira 90 kuruştan 39 lira 90 kuruşa inmiş. Peynirlere baktığımızda ise hafta sonu özel bir indirim görüyoruz. Mis markasının tam yağlı süzme peyniri indirime girmiş. 1 kilogramlık bir süzme taze peynir ve fiyatı 115 liradan 97 liraya inmiş. Ve yine Mis markasının kremasında da indirim var. 200 ml'lik %35 yağlı kremanın fiyatı 32 lira 50 kuruştan 25 lira 95 kuruşa inmiş. İçim markasının labne çeşitleri de indirime girmiş. 180 gram her biri. Şöyle biberli olanı var. Tam yağlı bir peynir. Ve şöyle zeytinli kekikli olanı var. Bunlar da 180 gram. Ve ikisinin de fiyatı 29 lira 50 kuruşa inmiş. Şurada da bir çeşidi varmış, onu da göstereyim. Bu da kajun baharatlı olanı. Bunun da fiyatı yine aynı 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Sütlere baktığımızda ise Mis markasının 1 litrelik yarım yağlı sütü indirime girmiş. Ve fiyatı 22 lira 50 kuruştan 19 lira 90 kuruşa inmiş. Burada da şöyle bir yeni ürün var. Yine Mis markasının 200 ml'lik bisküvi aromalı sütü gelmiş. Fiyatı 6 lira 75 kuruşa inmiş. Ve şöyle Cipso markasının cipsleri de indirime girmiş. Fiyatları 17 lira 95 kuruşa inmiş. Burada da Aroma markasının şöyle ekşi elma aromalı, mango aromalı meyve suları indirime girmiş. Birer litrelik fiyatları 18 lira 90 kuruşa inmiş. Hobi markasının kakao kreması da indirimde. Fındıklı kakao kreması 250 gram ve fiyatı 50 liradan 39 lira 90 kuruşa inmiş. Zeytinlere baktığımızda ise burada Leo markasının 1 kilogramlık siyah zeytine indirime girmiş.
Fiyatı 129 lira 50 kuruştan 96 lira 90 kuruşa inmiş. Bir zeytin çeşidi daha indirimli, onu da göstermek istiyorum. Bu da 500 gram salamura siyah zeytini, yine aynı markanın ve fiyatı 59 lira 50 kuruştan 47 lira 90 kuruşa inmiş. Ayrıca şöyle bal çeşitleri de indirime girmiş. Özkovan markasının şöyle çiçek balı var, 460 gramlık, fiyatı 49,90'a inmiş. Süzme çam balı var. Bunun da fiyatı 49,90'a inmiş. Burada da 850 gramlık çiçek balı var. Bunun da fiyatı 79 lira 90 kuruşa düşmüş. Burada da size bir kampanya haberi vermek istiyorum. Cafe Crown markasının üçü bir arada çözülebilir kahvelerinde bir kampanya var. Bunlardan 3 adet alırsanız 2 tanesinin fiyatını ödüyorsunuz. Ve şöyle fiyatına bakalım. Adet fiyatı 4 lira 75 kuruş. Farklı bir markanın bal çeşidinde de bir indirim var. Onu da göstereyim size. Bal Parmak markasının doğal balı var. Yayla ve ova balı. 850 gram. İndirime girmiş ve fiyatı 243 liradan 199 lira 90 kuruşa inmiş. Ve Arılak markasının ek gıda sütü var burada ise 200 gram ve fiyatı 22 lira 90 kuruşa inmiş. Sleepy'nin bebek bezi çeşitleri de indirime girmiş. Şöyle yeni doğan 40'lı bebek bezi 60 lira. Junior 58'li paket 222 lira. Ve burada da X Large 46'lı bebek bezinin fiyatı 222 liraya düşmüş. Islak mendillere baktığımızda ise Hobbs markasının ikili ıslak havluları da indirime girmiş. Her birinin içerisinde 90 adet var. Ve fiyatı 59,90'dan 35 liraya inmiş. Yüzey temizlik havlularında ise Deep Fresh markasının yüzlü temizlik havlusu indirime girmiş. Fiyatı 69 lira 90 kuruşa düşmüş. Şurada da farklı bir markanın yüzey temizlik havlusunda indirim var. Bu da Sleepy markasının. Bunun da içerisinde 100 adet var. Bunun fiyatı ise 79 liraya inmiş. Burada ise hafta sonu özel bir fırsat daha görüyoruz. Şöyle Comfort markasının kağıt havluları indirime girmiş. İçerisinde 6 adet rulo var ve 2 katlı bir kağıt havlu. Fiyatı 58 lira 50 kuruştan 49 lira 90 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.